Parti binasında haftalık olağan açıklamalarda bulunan Saadet Partisi İlçe Başkanı Hüseyin Sarıca, her ürüne zam geldiğini ancak asgari ücret ve emekli maaşlarının değer kaybettiğini söyledi. Sarıca, TÜİK özelleştirilirse, devletten bağımsız bir kurum haline getirilirse o zaman gerçek enflasyon rakamlarını görebiliriz dedi.
Her şeyin iğneden ipliğe zamlandığı, elektrikten doğalgaza, gıdadan giyime, emlak sektöründen otomotiv sektörüne kadar, ev kiralarına kadar her şeyin zamlandığı, ancak dokuz aylık geçen sürede asgari ücretin dolar karşısında üç yüz elli T L değer kaybettiği, memur, işçi, emekli maaşlarının dolar karşısında eridiği çok sıkıntılı bir dönemi yaşıyoruz.
Muhalefetin ve genel başkanları Temel Karamollaoğlu'nun uzaktan eğitimde birçok öğrencinin tablet ve bilgisayarının olmamasını sürekli dillendirmesinin ses getirdiğini aktaran Sarıca, Antalya İl Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Er'de isteyene tablet, isteyene bilgisayar vereceğiz dedi. İnşallah uzaktan eğitimde tableti ve bilgisayarı olmayan bir tane öğrenci kalmaz diye konuştu.
Diğer taraftan muhalefetin ve genel başkanımızın Temel Karamollaoğlu'nun sık sık gündeme getirdiği E B A uzaktan eğitimde birçok öğrencinin tablet ve bilgisayarın olmaması ses getirdi. Çok şükür bugün e, açıklama yaptılar. beş yüz bin üzerinde öğrenciye tablet, bilgisayar verileceğini söylediler. Bu sayının arttırılması taraftarı. Çünkü e, üç milyon üzerinde öğrencinin tablet ve bilgisayarın olmadığını biliyoruz. yedi yüz elli bin civarında evde televizyonun olmadığını biliyoruz. Ee, Antalya İl Milli Eğitim Müdürümüz Hüseyin Er açıklama yaptı geçen. İsteyen her öğrenciye tablet ve bilgisayar vereceğiz. Eksiği olan öğrencimiz gelsin. Devletimiz güçlü, imkanım, imkanımız sınırsızdır sözüne tamamen katılıyoruz. Zira sadece günlük masrafı on milyon T L olan Beştepe'de israfı önleyin, diğer israf ve yolsuzlukları önleyin. Bu milletten vergi almaya bile gerek kalmaz.